Kurulduğu bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Türkiye'de fitness sektörünün öncü firmalarından olan Esjim, on bin metrekarelik fabrikasında spor aletleri konusunda günümüzün yeni nesil fitness ekipmanlarını üretmek için dünyanın en gelişmiş imalat makinalarını kullanarak üretim sisteminde tamamen C N C, hızlı ve sıfır hatayla çalışan boru ve sac lazeri, çevreye duyarlı elektrikli apkant ve C N C büküm tezgahları, C N C dikişleme merkezleri, C N C ve manuel tornalar ile spor aletlerindeki tüm metal işlemlerini sıfır hata ile üretmektedir. I S O, C E, E N dokuz yüz elli yedi tire bir ve E iki norm ve standartlarında kalite kontrollerden geçen ürünler günün istek ve şartlarına göre tasarım mühendisleri tarafından dizayn edilmektedir. Robot teknolojisi kullanılarak yapılan kaynak birleştirme işlemlerinde tecrübeli metal işleme uzmanları da sorunsuz kalite için destek vermektedir. Ürünün sağlamlığı kadar yüzey kalitesi ve görselliğin önemli olduğu bu sektörde boya öncesi dört dürbünlü kumlama tesisinde kumlama yapılmaktadır. Kumlanan tüm ürünler, müşteri renk ve tercihlerine göre temizleme işleminden sonra iki yüz derecede elektrostatik boyayla kaplanmaktadır. Ürünün yerine ulaştırılması için yapılan kalite kontrolden sonra özel ambalajlarla koruma altına alınarak müşterilere sorunsuz ulaşması sağlanmaktadır. Test aşamasını geçen ürünler, montaj hattında montaja alınıp kalite kontrolü neticesinde hazırlanmaktadır. Ürünlerin işlevselliği, kullanım alanlarındaki dayanıklılığıyla beraber dizaynı da mühendisler tarafından tüm yenilikler ve trendler göz önüne alınarak süratle Ar-Ge biriminden üretim sürecine geçerek Esjim'i tercih edenlerin sektörde daima lider kalması için mücadele vermektedir. Esjim, aynı zamanda konusunda uzman tesis yerleşim planlamasında müşterilerine yatırım ve kazanç anlamında doğru projeler için danışmanlık ve uygulama hizmeti de vermektedir. Geçmişin tecrübesi ve geleceğin teknolojisiyle üretmeye devam edeceğiz. Esjim.